Merhaba, bugün enerjimizi dengeleyecek bir pranayama nefes çalışması yapacağız. Sol elimi yumruk yapıp sağ elimle bileğimden yakalayacağım. Bunu belimde yapacağım. Ve derin bir nefes alıp nefes verirken başımı indirip alnımı koyabiliyorsam yere koyup nefes alıp yukarıya geleceğim. Eğer alnın yere değmiyorsa dizlerini aralayıp burada bir boşluk oluşturabilirsin ve gelebilirsin. Nefes alıp yukarıya. Yine olmuyorsa buraya bir yastık, blok, yükselti koyup alnını onun üzerine denk getirebilirsin. Olabildiğince belini kıvırmadan, omurganı kıvırmadan dik bir şekilde yapmaya çalış bu egzersizi. Ve yukarıdayken hep derin nefes alıp aşağıya inerken sanki sönen nefesle birlikte düşüyormuşsun gibi düşün ve başı bırak. Nefes al yukarıya ve nefes ver, rahatça in. Aldığın nefesle birlikte gel yukarı. Verdiğin nefesle birlikte in. Nefesi al yukarı. Verdiğin nefesle birlikte sön ve in. Kendi ritminde, kendi hızında derin nefesler alıp vererek devam edebilirsin. Nefesi hiç tutmamak olsun niyetin. Gözlerin kapanabilir ya da sabit bir noktaya odaklayabilirsin. Omuzların serbest.
Son kez derin bir nefes al ve verirken ellerini rahatça yanlara doğru bırak. Ve burada birkaç derin nefes al ve ver. Omuzların, boynun serbest. Derin nefes al ve ver. Her nefes verişte bedenin daha da rahat, daha da gevşek. Hazır hissettiğinde rahatça ellerini başın yanına getir ve ellerinden güç alarak yukarıya doğru gel. Süpersin. Kendine bu vakti ayırdığın için sana çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kal.